Hepiniz biliyorsunuz ki Mesut pek çok kez sık sık Fenerbahçe ile olan sevgisini, sevdasını, işte çocukluk zamanındaki Fenerbahçeliğini değişik değişik yerlerde sık sık dile getirdi. Biz bu hikayenin başlangıç tarihi olarak Mesut'un evlilik gününü, yani düğününü alıyoruz.
Dünyanın zirvesine çıksa da köklerini unutmadı Mesut Özil.
Ne diyeceğimi aslında bilmiyorum çünkü heyecanlıyım. Çok mutluyum ayrı sırada. Başkanımız dediği gibi Fenerbahçe için bir rüyadı, benim için bir hayaldi. İki taraf için de bu muhteşem bağlantı artık olacak. O yüzden çok mutluyum. İnşallah takıma sahada yeteneğimle faydalı olacağım Allah'ın izniyle. Başarılı bir sezon geçiririz takım olarak. Ben inanıyorum Fenerbahçe'ye. Her zaman inanmışımdır bir Fenerbahçeli olarak. O yüzden burada olduğum için de çok mutluyum. Herkese teşekkür ediyorum. Beni Fenerbahçeli yapan aslında kendimim yani. Maçları seyrederken <laughs> yani küçükken maçları seyrederken birisi Galatasaraylı oluyordu, birisi Beşiktaşlı oluyordu. Ben Fenerbahçeliydim. Yani öyle hatırlıyorum. Hep Fenerbahçeliydim, öyle de kalacak.
Bir de son imzamızı atacağız. Bir de bir şey daha var, kalın. Evet, hepinize.